Herkese merhaba, ben Resul Tanrıkulu, tekrardan yakupbaba.com'dan birçoğunuzun artık tanıdığı. Şu şekilde sizlere piramit çikolata kutumuzu tanıtmak istiyorum. Gerçekten çok uçuk fiyatlara çıkmaya başlamış. 500 küsür liralara kadar çıkmış. Ben buna bir dur demek istedim. Gerçekten şöyle. Üzerindeki çiçek desenleri temsilidir. Yani farklı farklı istediğiniz gibi yapabiliriz. Kurdelesinin rengi değiştirilebilir. Hatta ve hatta sadece özel günlerde söz için, nişan için, isteme çikolatası için kullanıyorlarmış. Tabii ki de hayır. Bakın şurada ben size hemen modeller yaptım birkaç tane. Çocuklarınızın doğumuna, çocuklarınızın 40. gününe, işte mevlütlerine de kullanabilirsiniz. Yani çok harika. Bunu girişte komodin mi diyorlar artık, masa mı sehpa mı, onun üzerine bırakabilirsiniz ya da direkt elinizde de tutabilirsiniz. Çok ağır bir şey değil. Yaklaşık 100-150 tane çikolata da alıyor kendisinin içerisinde. Yani gold ve gümüş renk seçenekleri de mevcut. Bakın tekrardan şuraya geliyorum. Kız çocuğunuz için, damat bohçası için, yani damat bohçası da hazırlayabilirsiniz. Şunu güzelce tülle şöyle çekip tülün üzerine de çiçek vurabilirsiniz. Ondan sonrasında Seda'nın gelin bohçasına, yani gelin bohçasına da kullanabilirsiniz. Aynı zamanda işte özel günlere de kullanabilirsiniz. Şeffaf etiket de yapabiliriz. Yani istediğiniz şekilde bunları sizler için süsleyebilirsiniz. Peki bu ürünleri ben kendim yapmak istiyorum dediğiniz zaman yakupbaba.com sayfasına giriyorsunuz. Grogren kurdelenizi alıyorsunuz. Grogren kurdele nedir adlı videomuzda izleyebilirsiniz. Fiyonk nasıl yapılır onunla ilgili videolarda izleyebilirsiniz. Çiçeklerimiz pamuk otu, cipso, işte tüy. O şekilde de kendinize oluşturabilirsiniz. Ürünlerin tanıtımıyla beraber sitemizde mevcut. Çikolatamız sitemizde mevcut. Kendi çikolatanızı kendiniz de alabilirsiniz. Farklı farklı markalarda Madlen çikolata. Yani içerisine badem şekeri falan da koyuluyor. Biz bu işe bir dur diyelim dedik. Güzel bir şekilde sizler için süsledik. İnşallah kısa bir vakitte de sitemizde bulabilirsiniz ürünleri. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. İş ortaklarımıza buradan bir ses söyleyeyim. Size bir ses vereyim hemen. Ürünler sitemizde şu anda aktif, stoklarımızda var. İnşallah bayramdan sonra da bunları çıkartacağız. Bugün hangi gün? Bugün bayram. Ramazan bayramı. Bu video Ramazan bayramında çektiğim için bayramdan sonra dedim. İnşallah bunu YouTube'a da ekleyeceğim. YouTube'a eklediğim zaman izleyenler sonradan şaşırmasınlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Ben yakupbaba.com'dan Resul Tanrıkulu.